Ben seni çok ama çok sevdim. Ben senin çocuksu gülüşünü sevdim en çok. Saçlarına günün düşüşünü, bir sevdayı bölüşünü yeryüzünde. Gülüşün bahar buğusu senin, gülüşün bir avuç su, gülüşün gül, gülüşün karanfil kokusu. Sen gülünce mavi mavi esiyor rüzgarlar, çiçek açıyor bütün evren. Ben seninle baharları sevdim. Yağan karları, sonbaharları sevdim. Ben seni çok ama çok sevdim. Ben senin en çok gülen mavi gözlerini sevdim. Bakınca insan gibi bakışını, çağlayınca çağlayanlar gibi akışını, haksızlıklara karşı çıkışını sevdim. Öfkenin rengini sevdim sesinde, yüreğinde merhametin resmini. Ben seni çok ama çok sevdim. Seninle yağmurlarda yürümeyi, zemheride üşümeyi, sarıldığında ısınmayı sevdim. Şiirler yazmayı sevdim. Çocuksu mavi gözlerine. Yalnız sana döküldü kelimelerim. Mısra mısra. Yalnız seni doldurdum kalbime. Yıldız yıldız. Bütün sevdalar sürgünken ben seni çok ama çok sevdim.
Ben seni yorgun yüreğimde titreyen nazlı bir gelinciğin hilesiz edasıyla sevdim. Hayatın çekilmez her anını sevginle aştım. Seni tanıyınca barıştım yüreğimle. Bulutlandığında gözlerin gökkuşağını sevdim. Yüreğimi alıp avuçlarıma sana koşmayı sevdim. Ben seni çok ama çok sevdim. Çok sevdim. Ben seni bir ipek böceği sabrı, bir güvercin aklı, bir dost sıcaklığı, bir kumru saflığıyla sevdim. Yokluğunda özlemeyi sevdim, yolunu gözlemeyi. Bir duvar dibinde oturup saatlerce beklemeyi sevdim. Düş kurmayı sevdim, geceleri uzak yıldızlara bakıp. Ben seni çok ama çok sevdim. Ben senin saf çocuksu gülüşünü sevdim en çok. Saçlarına yağmurun düşüşünü, ekmeğini bölüşünü bir düşkünle. Ey sevdasına yüzümü sürdüğüm ay, göğümde parlayan yıldız, sesini duymayı sevdim ben senin. Göğsünün üstünde uyumayı, gelmediğinde hayalinle avunmayı sevdim. Ben sende ağlamayı sevdim, gülmeyi sevdim, üzülmeyi sevdim. Ben seni çok ama çok sevdim. Yediğim her lokmada, içtiğim her suda seni buldum. Sana döküldü yüreğim damla damla. Gözlerimi gözlerine, yüreğimi yüreğine, ellerimi ellerine kilitledim bir ömür. Sevgilerin kirletildiği bir dünyada ben seni kayıtsız, şartsız sevdim. Senin beni sevmeni sevdim. Tüm sevdalar sürgünken seni seviyorum demeni sevdim. Sevgini başımın üstüne, sesini sesimin üstüne koydum bir ömür. Dünyanın bütün dillerinde sevdim ben seni. Bütün dillerinde şiirler yazdım sana. Ben seni çok ama çok sevdim.
Ben sende dünyayı sevdim. Kuş olup uçmayı, çiçek olup açmayı, nazlı bir ceylanın gözlerinde uzak dağlara kaçmayı sevdim. Ben seni canımda can gibi, damarda kan gibi, yürekte nihan gibi sevdim. Ben seni çok ama çok sevdim. Gözlerim seni sevdiğim için böyle aydınlık. Yüreğim seni sevdiğim için sıcak böyle. Ben sevgine koşulsuz bağlanmayı sevdim. Özleminle kavrulup yanmayı, her ayrıldığımızda yeniden kavuşmayı. Çiçekte dal gibi, bitmez masal gibi seni umudumda, seni düşümde, seni yüreğimde taşıdım bir ömür. Ben seni hayat kadar, bahar kadar, dünya kadar sevdim. Ben seni, ben seni, ben seni çok, çok ama çok sevdim. Ben seni çok sevdim.